Gülnur, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Hadi konuş.
Gülnur, doğum günün kutlu olsun, ömrün uzun olsun.
Düğünün güzel olsun.
<laughs> Nice yıllara hayırlı ömürler versin, öpüyorum.
Alles Gute zum 22. Geburtstag.
Doğum günün kutlu olsun, nice senelere.
İyi ki doğdun Gülnur, İyi ki doğdun Gülnur, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun Gülnur.
İyi ki doğdun Gülnur. Nice mutlu sağlıklı yıllar. Umarım her şey gönlünce olur. Seni kocaman öpüyoruz.
Minnoş. Gitti minnoş. Gülnur. Sağlıklı yıllara. Minnoş. Nice mutlu senelere. Ha, bir sene daha yaşlandın. Wow. Minnoş. Gitti minnoş.
Gülli. Alles, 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 alles Gute zum Geburtstag.
Gülnur, doğum günün kutlu, mutlu, huzurlu olsun. Nice mutlu senelere.
Abla, abla, doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Gülnurcuğum, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Her şeyin gönlünce olmasını dilerim. Bütün sevdiklerine daima beraber olmanı dilerim. Mutluluklar diliyorum. Seni çok seviyorum. Kendine çok çok iyi bak. Mutlu senelere öptüm. Bay bay.
Yavrum böceğim, doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Nelere katlanıyoruz burada, haberin yok senin. Hadi.
Gülnurcuğum, seni tanımıyorum emme doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yıllara. Viel Spaß beim Feiern.
Ne diyeceğim, ne diyeceğim? Ha? Ne diyeceğim?
Bilmem.
Doğum günün kutlu olsun kız.
Gülü canım benim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Glubşin'in de doğum gününü kutluyor senin. Glubşin'in.
Merhaba Gülnurcuğum, doğum günün kutlu olsun. Manolya'mdan da. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag und erholsame Tage in den Bahamas. Her şey gönlünce olsun canım. Kaç yaşına giriyordu?
22.
22. Oh, tam şey çağında. Vur patlasın, çal oynasın. Her şey gönlünce olsun. Mua.
Alles Gute zum Geburtstag.
Arzttuch.
So, mich kennst du eh schon? Ja, wie alt werden wir denn?
22.
22. War so ein schönes Alter. Ich bin im auch nämlich 23 geworden. Ich weiß, wie das ist. Ja, ich wünsche dir alles Gute. Viel Spaß im Leben. Und ja, halt. Ah, das war's Maus. Das, was ich zuerst sagen wollte.
Das sagt der Deli.
Und sobald wir Zeit haben, schauen wir vorbei. Dann wünsche ich dir persönlich alles Gute. Und ja, viel, was das ist. Party feiern.
Ich würde sagen, nicht viel.
Oh. Ja. Und wir werden vorbeischauen und Baba.
Happy doğum günü abla. Nice nice yıllara. Seni çok seviyorum. Hasan da bir şeyler söyleyecekmiş. Aa, uyumuş Hasan.
Happy doğum günleri.
Gülnurcuğum, iyi ki doğdun, nice mutlu yıllara. Öpüyorum seni kocaman.
Gülüm, kara gözlüm, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Her şey inşallah gönlünce geçer, her şey gönlünün dilediği gibi olur kuzum. İlknur'a da çok teşekkür ediyorum, beni de böyle bir şeye kattığı için. Hiçbir zaman doğum gününde yanında olamıyorum ama bil ki kalbimdesin canım. <laughs>
İşte kuzu kuzu geldim. Doğum gününü kutlamaya geldim. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu sağlıklı senelere kuzum. Bunu birkaç kez duydum bu videoda, biliyorum. Belki de bıkmışsındır artık. Ama bil ki çok seviliyorsun. İyi ki varsın. İyi ki annen seni doğurmuş.